Selam, ben geldim. Evet, <laughs> nasılsınız? Umarım iyisinizdir, umarım gününüz güzel geçiyordur. Benim bugün biraz karışık, karmaşık duygular içerisindeyim. Çünkü sabah KPSS puanım açıklandı. 82 almışım. Zaten kısa bir video çektim. Onu bugün atarım. Bu videoyu da pazar günü yüklerim büyük ihtimalle. Ay biraz heyecanlı bir gün benim için. Bilmiyorum çünkü hani bir şeyler ilk defa böyle gerçekliğiyle yüzüme çarptı diyebilirim. Atanacağım ve gideceğim gerçekliği bir anda üstüme üstüme geldi ve ne yapacağımı inanın bilmiyorum. Bugün böyle oturup biraz şehir araştırmam lazım. Yani böyle hangi şehre gitmek istiyorum, nerede yaşamak isterim. Bu sefer gerçekten ama araştırıp hani gerçekten nerede olup <laughs> nerede yaşamak istediğime karar vermem lazım. O yüzden heyecanlıyım yani, bilmiyorum. Bakalım hayırlısı. Tabii atama hemen pat diye olacak bir şey değil. Bu belki yılın sonunda olacak, belki gelecek yıla sarkacak. Yani o yüzden bilemediğim için şu anda tabii ki de bu ilk açıklanma gününün heyecanı bence. Çünkü yine hiçbir şey değişmedi şu anda hayatımda. Çünkü hala atama beklemem lazım, atamanın olması lazım falan filan. Neyse işte aslında asıl konuma gelmem gerekirse. Şimdi tam buraya mini bir Eskişehir vlog gelecek. Ondan sonrasında da videoyu kapatacağım. Selam. Biz şu anda
Aynen Fantom. Söyleşi uzatma
Eskişehir'deyiz. Ve dolmuş bekliyoruz.
Evet, bir tane dolmuşa bindik. Neydi, nereye gidecektik? Sazova Park.
Sazova'ya gideceğiz. <laughs> Saniyenin sınavı vardı. Onu tebrik edin çünkü çok güzel bir sonuç yaptı.
Çok iyi mi bilmiyoruz. Bakalım sonuçlar açıklandıktan sonra.
35 saniyede bitirdi parkuru.
Hadi ya, hadi gidelim.
15 dakika dedi, kaç dakika oldu ya?
Evet ya, bizi kandırdı.
Şu anda sualtı dünyasına giriyoruz. Burada balıkları gezeceğiz. Sonra hayvanat bahçesini gezeceğiz. Çok sıcak hava. Çok yanlış bir saatte geziyoruz ama olsun.
Ama şuna bak.
Çekiyor musun? Bu görmüş olduğunuz kedi balığı benim Çünkü gözü kedi geçiyor. Bayağı desenli falan.
Köpek balığı. Bu nasıl bir yemek yemiyor? Diğer bunları yemiyor.
Kanka bak. Oha.
Bak şunlara bak.
Nerede?
Bakın şurada.
<laughs>
Kaçışıyorlar.
Çok sevimliler. Ya kandırma, yazık. Bilim Kültür ve Sanat Merkezi varmış. Orayı gezeceğiz. Şu binayı. Bunun torunu. Şurada oturuyor kendisi. Böyle şeyler yapmışlar. Heykel gibi. Bilgilendirme şeyleri koymuşlar böyle. Burası bu şekilde. Bilim merkezinden çok kültür merkezi gibi. Bu da sünnet kıyafetine benziyor.
Kanka gerçekten hareket ediyor gibi hissediyorum.
Saçmalama, niye hareket etsin?
Bak bir dikkatli bak. Yakından git de yakından dikkatlice bak.
<laughs> Çok
Hareket ediyor gibi değil. Sanki bir anda gülmeye başlayacakmış gibi.
etmiyor.
Oğlum çekme.
Etmez ya hareket.
Anlat hacı anlat. Ya Fatih Yavuz.
Padişahlar yok ki.
Yavuz'um nerede benim? Bu adamı çok seviyordum. Bir de kuru yemiş yemek de. Evimi görmüyoruz. Hadi o zaman çok saçma.
Biz sabah Sazova'yı geziyorduk ya, bir anda akşam oldu. Ne oldu diyeceksiniz. Benim şarjım bitti. Telefonumun şarjı bittiği için de bazı şeyleri çekemedim. Biz çiğ börek yedik mesela, onu çekemedim. Kötü değil. İğrenç tadı falan demiyorum. Ama yani öyle çok da bir numarası yok bence. Odunpazarı evlerini gezdik. Onları da çekemedim. Biz biraz geç geldiğimiz için çoğu böyle dükkan, işte böyle hediyelik eşya satan, takı falan satan yerler kapanmıştı. Buranın bence tek sorunu bu. Hayat burada çok erken bitiyor bence. Şey olarak yani gezme yeri olarak. Biz mesela müzeleri gezemedik çünkü vaktimiz yetmedi. Bütün müzeler 5'te kapandığı için yetiştiremedik.
O yüzden bir gün değil de iki günlük gezilecek bir yer olarak düşünüyorum ben. Böyle şimdi de adalara gidiyoruz. Orada Porsuk Çayı'nın yanında bir yere oturup bir şeyler içeceğiz ve otobüs saatimizi tren saatimizi bekleyeceğiz. Evet, Eskişehir maceram da bu şekildeydi. Dediğim gibi çok fazla bir şey çekemedim ama güzeldi, eğlendik. Zaten bir süre şarjım hiç yoktu. O yüzden hiçbir şey çekemedim. Telefonum kapanmıştı. Sonrasında da zaten videoyu kapatmayı falan da unutmuşum. Aşırı yorulmuştuk. Çünkü sabahtan beri dolaş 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 inanılmaz yorulduk. Ama yine de çok eğlendik. Güzeldi yani. Siz de izlerken umarım eğlenmişsinizdir. Ve bu videoyu izlediğiniz için de teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.